Aşevi elbette sosyal yardımlaşma ve dayanışma demek ve paylaşma demek. Temel ihtiyacımız karşılanıyor demek. 2000 dediler şu anda, biz 5000 yemek çıkaracak kapasiteye çıkarttık. 10.000 halk kart vererek, 5000'de burada yemek çıkararak 15.000 ailenin aç yatmamasını sağlayacağız kardeşlerim. Biz insanlar bize oy verdi vermedi yapmayız. Alevi Sünni diye ayırmayız. Kürt Türk diye ayırmayız. Bu memlekette yaşayan herkes oy versin vermesin birinci sınıf vatandaştır ve o Türkiye'yi hep birlikte oluşturacağız. Hep birlikte demokrasi, adaleti, hukuku, ekmeği getireceğiz bu memlekete.